Merhaba arkadaşlar, okullar bir Haziran sonrası ne olacak? Birçok arkadaşımız bu konuyu merak ediyor. Uzman isimlerin bu konuyla alakalı çok önemli açıklamaları var. Ayrıntılara geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Okullar bir Haziran sonrası ne olacak? Okulların bir Haziran sonrası ne olacağı ile ilgili tartışmalar devam ediyor ama uzman isimlerin ve e, yapılan açıklamalara göre şu birkaç ihtimal var arkadaşlar. Bu ihtimalleri şimdi sizlere sayalım. birinci sınıf, sekizinci ve on ikinci sınıfların yüz yüze eğitime başlama ihtimali var. Bu birinci ihtimal. İkinci ihtimal ise tüm öğrencilerin, yani birinci sınıfından on ikinci sınıfına kadar tüm öğrencilerin bu seneyi uzaktan eğitim ile tamamlama ihtimali. bir Haziran sonrası çıkacak kararlar arasında bu ihtimal de göz önünde bulunduruluyor. Veya böyle üçüncü ihtimalde, üçüncü senaryoda şöyle diyebiliriz. İsteyen öğrenci okula gidecek, istemeyen öğrenci okula gitmeyecek. Yapılan öğretmenlerde yapılan aşılama ile birlikte isteyen öğrencilerin okula gitmesi, istemeyen öğrencilerin okula gitmemesi de bu konu arasında yer alıyor arkadaşlar. Bu senaryolar arasında yer alıyor. Ama en çok tutanlardan biri, yani en çok e, yatkın olanlardan biri şu ki birinci, sekizinci ve on ikinci sınıfların okula gidip diğer sınıfların okula gitmemesi en yatkın olanlardan e, biri, senaryolardan biri bu arkadaşlar. Ama tabii ki tüm öğrencilerin uzaktan eğitime e, bu seneyi bitirmesi de en yatkın olan senaryolardan biri. Yani üç senaryo var diyebiliriz. Bunların en yatkını bir ve ikinci senaryo. Ee, arkadaşlar bunların ikisinden birisinin olacağı düşünülüyor bir Haziran sonrası. Bununla alakalı Cumhurbaşkanı Erdoğan da açıklama yapacaktır kabine toplantısında. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.